Amına koyayım onu ben.
Onun amına sikersin sen. <laughs>
Kamera. Dur, ışık yapıyorum sana.
Uf, götüme bak.
Bak öte gitti.
Yok be. Da önünde ya.
Şunu tutsana o taraftan. Adamın arkasına tutabiliyorum ben anca.
Ha.
Ha şöyle çok güzel ya.
Da. Üzerine üzerine çıkarsın.
Amına koyayım. Kor şeytan değil. Havadan tepesine.
Al üstünden de. Karayakup'tan ayıracak yerin yok Yavuz.
Kara pili bitti acaba. Bundan sonra <laughs> Yavuz başlar.
Karayakup geçmişti ya.
Nereye yapayım?
Vallahi billahi geçmiş. Karayakup şuraya girsin ben eşeğim. Girmez değil mi acaba?
Girmez.
Belli olmaz.
Vallahi giremez. Ama girebilirdi.
Biri olduğundan geçemezse o.
O da bir deli ya. Şu dalı kırdığı zaman iş biter.
Üstten tut Serhat. Üstten üstten üstten.
Ver bakalım sana.
Şu ağacı çekelim. Ver dalı. Ver ver ver. Tamam.